Wow! Şuna bak. Oradan atlasa ya üstüne böyle. Gel gel.
En kötüsü bunlar. Bana dokunma burada, bana dokunma.
Gel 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 gel. Bir şey bu taş yok mu taş desem? Günde bir deve kuşu yumurtası yesem sekiz yumurta beyazına eşittir muhtemelen.
Enough.
Ben çiyan değilim ya.
Eleme.
Ben çiyan değilim ya.
Eleme.
Ben çiyan değilim ya. Ben çiyan değilim ya. Ben çiyan değilim.
Natural History Museum'a geldik. Burası Londra'da metro ile çok kolay gelebileceğiniz bir müze. Aynı zamanda girişi ücretsiz. Rezervasyon yaptırıyorsunuz. Rezervasyon saatinde burada oluyorsunuz ve içeriye Q R kod okutarak geçebiliyorsunuz. Şimdi biz de aynı şekilde içeriye geçeceğiz. İçeride ne var? İşte doğal tarihi şeyleri anlatıyor. Yani işte dinozor kalıntılarından tutun günümüze kadar gelen canlıların hepsini tarihi bir sürecini anlatıyor. Hem dünyada hem de İngiltere'de yaşayan canlılar bunlar. İçeriye gireceğiz, keşfedeceğiz. Bakalım.
Binanın dışı çok güzel ama değil mi?
Evet evet, şehir gibi yani British Museum gibi tarihi duruyor değil mi? Güzel.
Wow! Şuna bak. Biraz böcek mi görelim?
Baksana, bu gerçek değil herhalde değil mi? They can be found in every environmental...
İnşallah değildir çünkü.
Be.
<laughs> Yengeç hayatım. Bunlar bunlar çok rahatsız edici işte.
Şırıngalar mı? Şu çekirgeler mi?
<laughs> Çok kötü.
<laughs> Snake koymuşlar.
Ulan bildiğin kara sineği yakalayıp şey yapıyorlar burada. Burada ne var?
Mavi yengeç galiba, bilmiyorum.
Oha!
Mavi yengeçte biz bunu yiyoruz.
İstakozumsu bir şey bu. Yiyor muyuz?
Lobster aynen. Mavi yengeç değil bu.
Ben yemiyorum. Siz zenginler yiyorsunuz.
Istakoz bu. O şeyde Dalyan'da falan yeniyor ya <laughs> tekne turlarında.
İstakoz. Ana bir de tabaklara koymuşlar hayvanları. Sea jelly.
Ama bunlar yemek.
Bak.
Bunlar diş diş. Hamsi mi şu?
Çok ilginç. Hamsi mi?
Şurada hamsi var. Limonlu.
Sence hamsi mi?
<laughs> Limon benziyor.
Akrebe bak hayatım. Biraz ürpertici ama şu şeylerde var ya, korku filmlerinde üstüne atlayan, kovalayan şeyler. Ata Demirer'in bir şarkısı vardı, hatırlıyor musun?
Ne?
Araknofobia örümcek fobisidir, suçu günahı yok mu hiç Spider-Man'in diye.
<laughs> İlk defa duydum hayatımda böyle bir şey.
Nasıl hatırlamıyorsun ya?
Yemin ederim.
Bayağı etkileyici bir şarkı.
Araknofobia örümcek fobisidir. Oturduğun bu yer Servis otel lobisidir.
<laughs>
İçinde mi?
Yanında, yanındakiler ben acıktım diyor falan.
Hadi.
Sence iştah açıyor mu mesela şunlar?
Hmm, şu Beetle da ne kadar güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Bak. Gel gel. Gel gel.
En kötüsü bunlar. Burada dokunma, burada bana dokunma.
Gel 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 gel. Bir şey burada bana dokunma mı?
Hayır, burada bana, burada bana dokunma. Ben çiyandan çok tiksiniyorum.
<laughs> Bir gel. Tamam bir gel, bir şey göstereceğim. Bir şey ya ben çıyan değilim ya.
En kötü, tamam elleme, ellemeden yap. Ellemeden yap.
Tamam bir gel. Bir şey yapmayacağım.
Tamam.
Ya ne yapabilirim camın içinde zaten.
Tamam ben buradayım. Tamam elleme ama ellemeden yap.
Bak.
Ben çok huylanıyorum.
<laughs> Ya elini tutacağım.
Hayır, ben çok huylanıyorum. Çiyandan çok huylanırım.
Elini verir misin? Tamam çiyana uzat. Ya burada çıyan zaten camın arkası.
Sürüngen ama ya.
Tam da camın arkasında zaten.
Sürüngenden çok huylanırım. Tamam. Tamam sen bana söyle ben.
<laughs> Gel. Bak şimdi şundan, tamam bak şu, şu arkası var şurada.
Tamam. Evet. <laughs> Tamam elleme.
Şu bak antenleri var şurada.
Var tabii. Evet.
Oradan sadece şu kadar bir parçayı. Kaç paraya yersin?
Yer misin mi? Ölü mü?
Çiğ.
Yemem. Iy, oynayacak bir de ağzında böyle.
Ölüm, ölümünün cevabı çiğ değil ya. Tam ölü ama şey hareketsiz. Çiğ yani pişmemiş.
Çiğ'ye, çiğ'yi on bin dolara yerim.
Ölü.
Ay şey, çiğ değil.
<laughs>
Çiğ'yi yemem. Çiğ hiçbir paraya yemem. Ölüyü on bin dolara yerim.
Hiçbir paraya değildir ya.
Yemem hayatım. O böyle kımıl kımıl ağzında.
Dolar kaç haberin var mı?
<laughs> Yemem.
Bedava, bedava yiyecek muhtemelen.
Yemem. <laughs> Sen?
Ben, ben bin pound'a yerim.
Bin pound'a mı?
İngiltere'deyiz ya bin pound.
kırk bin T L. kırk iki bin lira.
Türkiye'de bin liraya düşer. bin liraya kadar düşer Türkiye'de.
Peki siz kaç para yersiniz?
<laughs> Hayır tamam.
<laughs> Genel Türk şeyi ya bu içeri.
Şu elini, elini şu cama dayasana.
Hayır. Asla yapmam. Asla yapmam.
Elini cama daya.
Asla yapmam. Hadi gidelim.
Şöyle yapacaksın ya. Şöyle şöyle.
Hayır, hayır. Hoşlanmıyorum. Ben hoşlanmıyorum öyle ayaklı şeylerden.
Cam var arada. Ayaklı şeylerden.
Sürüngen ve ayaklı. <laughs>
İblisin cennetteki ismi mi? Cemil olabilir mi? Cemil. Suat, Yusuf, Orhan. Bilemiyorum. Nedir?
Burada galiba evrimi falan çok fazla anlatıyorlar değil mi?
Evet evet. Dinozorların işte e, ilk tabii aynen dünyanın oluşması, yaşamın oluşması.
Önce dünyanın varoluşu, gezegenlerin oluşması, sonra yaşamın oluşması, sonra işte sudan, balıktan, karadan.
Canlılardan
Şu kafalara bak. Çok güzel ya. Dinozorların ölümü.
altmış beş milyon yaşındaymış.
Oo bak bak bak. Gel. Bassana şu düğmelere.
Temperature.
Gravity.
Gravity. Nerede yazıyor? Aa, okay.
Yanında bir şey daha var. Ne yazıyor?
Fact.
Seni yine üzecek bir bilgi var burada.
Pluto may not be a planet.
Plüto gezegen değil diye mi üzüldün? Dejavu oldu mu?
Evet. <laughs>
Neptune, Ice Giant. Bütün gezegenler var böyle ha.
Evet, sondan başlayarak başa doğru.
Çok güzel ya. Ha?
Aa, çok güzelmiş.
Burada mesela bir kavga çıksa, daş yok mu daş desen?
Dolu. Çok güzelmiş, baksana. on sekiz numara.
<laughs> Burası şey senin küpe dolabına benziyor şu. Küpe çekmecene.
<laughs> Aynısı.
Valla böyle değil mi senin de? Şu yeşilden var sende ya, biliyorum.
Zümrüt. Evet aşkım. Aha.
Ha, zümrüt müymüş o?
Bu, bu arada fu-, Fluorite diye bir şeymiş bu. Ametistiymiş. An Arctic Giant.
İçi neresi, başı neresi bunu ben anlamadım ki.
Şurası başı, şurası kıçı.
Lan bu kadar vücuda, bu kadarcık bir kafa. Deve kuşu eskiden böyle kahvaltılık mekanlarda bile olurdu, hatırlar mısın? Urla'da falan gittiğinde böyle şeyler, ama bu kadar tabii böyle eşek kadar değil yani bildiğin.
Ha evet evet. Deve kuşu ve şey, e, tavus kuşu.
Tavus kuşu her yerde var da deve var tabii.
Hala var mı?
Deve kuşu hani böyle yumurtası falan da. Geçen deve kuşu yumurtası yemiş birileri.
Deve kuşu değil, kaz yumurtası büyük.
Deve kuşu ya, deve kuşu diyebiliriz.
Hayır canım. <laughs> Bir şey ki nasıl yiyeceğiz onu? Oha.
Deve kuşu, bak günde bir deve kuşu yumurtası yesem sekiz yumurta beyazına eşittir muhtemelen.
<laughs> İnat.
Tam sporcu yemeği. <laughs> Şunları hatırladın mı?
Ha, evet şey, ay seçtik mi?
Aysa işte vardı.
Dünyanın sonu geldi. Buzullar buzullar. Her yer oldu buz gibi. Buzullar buzullar.
Natural History Museum'u artık bitirdik. Çok keyifli bir yer. Yani muhtemelen bir üç dört saat alır rahat. Tüm gününüzü bir tüm gibi almaz ama yarım gün ayırabilirsiniz buraya. Çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Özellikle çocuklar için çok eğitici bir yerdi. Şimdi biz gift shop'a gideceğiz, bir şeyler bakacağız. Sonra tekrar metroya doğru yürüyeceğiz. Hoşçakalın.